Hola, Erasmus'ta birinci günüm. Önce kahvaltı yapıyoruz. Elimde olanlarla kahvaltı hazırlamaya çalıştım. Şimdi hazırlanıyorum, dışarıya çıkacağım. Çünkü gece çok üşüdüm ve acilen yorgan almam lazım. Yorgan, battaniye, hiçbir şeyim yok. Ve ayakkabının içinden serum çıkıyor. Tabii ki de bunlar normal şeyler. Bu şekilde. Sonra halıya el sallıyorum. Hola. <laughs> Sonra dışarı çıktım. Önce yürüyerek e, bir kırk elli dakika mesafede olan A V M'ye yürüyeceğim. Çünkü şehri de birazcık görmek istiyorum. Böyle tatlı bir yer buluyorum. Ve burada kafam kadar bezeler var. Şehrin bir tarafında yapmışlar. Diğer tarafta çok fazla yoktu. Bu tarafta A V M var. O tarafa doğru gidiyorum. Forum Coimbra'ya. E, kocaman bir deresi var. E, yorgan, battaniye bakıyorum. Burada paketler var. Primark görünce çok mutlu oluyorum. Primark'ın içinde bir sürü seyahat eşyaları var. Avrupalılar çok fazla gezme imkanı oldukları için böyle bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Bizde bu kadar yoktur. Ve yanından geçerken Pumpkin Spice bir tane oda kokusu buluyorum. Çok güzel, hemen kapıyorum. E, battaniye aldım. Yorgan aldım. Askı aldım. Yorgan ve e, yastık beraber. Markete geliyorum. Market çok pahalı. İtalya'ya göre bence çok çok e, fark ettiğini düşünüyorum. Ben bu paketleri İtalya'da bir euroya alıyordum. Burada iki buçuk euro falan yani. Ve hepsi beraber yirmi sekiz euro tutuyor ve marketimin yarısı bu. Noodle yapıyorum. Kolay geliyor. Bahçemde, terasımda bir tane limon ağacı var. Oradan limon aldım ve mis gibi kokuyor. Benim, e, Azeri bir arkadaşımla buluşacağım. Bana çok yardımcı oldu. Ona çok teşekkür ederim. <laughs> Nata deniyorum burada. <clears throat> Milföy mü bu diyorum. <laughs> İtalyan ev arkadaşım bana pankek yaptı. Burada onu yiyorum. Çok tatlı bir kızdı. İlk günde bana makarna yaptılar. Bugün böyleydi. Ciao.